Üniversiteye geçiyorsunuz ve orada sizin e, Osman Yüksel Serdengeçti, Abdül, Seyit Abdülhakim Arvasi, e, Muzaffer Ahmet Arvasi özür dilerim, Muzaffer Özak, e, Alparslan Türkeş, Kadir Mısıroğlu, Bekir Berk gibi bugün Türkiye düşünce dünyasında, düşünce hayatında, fikir e, dünyasında e, önemli nüveler bırakmış, önemli kozalar bırakmış, isimlerle yollarınız kesişmiş.
Ahmet Arvasi, orayı düzelt.
E, bunları sizden e, dinlemeyi önemserim. İlk olarak e, Osman Yüksel Serdengeçti ile e, başlayalım isterseniz.
Evet. Ee, Serdengeçti, e, Necip Fazıl'dan ayrı düşünülemez. Onlar e, aşağı yukarı aynı jenerasyon, e, kader birliği etmişler, e, yol arkadaşlığı etmişler, cezaevi arkadaşlığı etmişler. Osman Yüksel'le benim tanışmam e, bin dokuz yüz yetmiş üç yılına rastlar.
Hı hı.
E, o zaman yeni yayına başlamış olan Milli Gazete'de Erbakan Hoca e, taraftarı olarak yayın yapan Milli Gazete'de yazı yazardı. E, o dönem e, M H P'den milletvekili adayı değildi.
Hı hı.
E, ama Osman Yüksel tek başına bir markadır, tek başına bir e, kütüphanedir, tek başına bir üniversitedir.
Size bir emaneti var.
O benimle e, çok ilgilendi. E, hatta kalabalık gruplarda rastlaştığımızda beni gruptan ayırır. E, tek tek bana e, bazı anekdotlar yüklerdi. Bunlardan e, hafızamda e, iyice yer etmiş bir tanesi Menemen olayıyla ilgilidir.
Nedir o?
E, dedi Hasan, sana bir şey anlatayım. Bu bir emanettir. Türkiye şartları müsait olduğu zaman sen bunu e, devredersin. E, Ankara'da bir gün Türk Ocakları'nda bulunduğu bir esnada e, Hamdullah Suphi Tanrıöver e, Osman abiyi bir kenara çağırır. Der ki gel Osman, sana özel bir şey anlatayım. O da kalkar gider yanına. Buyur üstad der. Hamdullah Suphi der ki Osman, bu Menemen olayı var ya, onu biz yaptık. Kabakçı taifesine üç beş kuruş verdik, bir nümayiş tertipledik. Fakat kontrolden çıktı. Zavallı Kubilay kurban oldu.
O bizim günahımızdır. Osman, bunu sana söylüyorum. Münasip bir zamanda, münasip bir yerde bunu neşredersin ama şimdi değil.
Kaç yılları bunu?
otuzlu yılların sonları tahmin ediyorum veya kırklı yılların başları.
Siz bunu ne zaman duydunuz?
Ben bin dokuz yüz yetmiş üç seçiminden önceydi. E- Eylül e, ayları falandı. Yani Ağustos veya Eylül ayları Fatih'te Ali Emiri Efendi Millet Kütüphanesi'nin karşısındaki lokalde dinledim ben bunu.
Bunu İlginç bir tanıklık.
Ee, sonra üstada, üstad bu kabakçı taifesi ne demek, ben bunu anlayamadım diye sordum. Bana dedi eskiden kabakçı taifesi olurdu. Kurutulmuş su kabağının içinde kendir başını yakarak koklarlar. Böylece kendilerinden geçerler. O zaman anladım ki e, Kubilay olayında e, katledenler e, meğersem zamanın esrarkeş taifesiymiş.
Peki.